Merhabalar, ben Doçent Doktor Hasan Kızıltoprak, göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün size katarakt hastalığı ve katarakt ameliyatlarında kullanılan göz içi merceklerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Katarakt, göz merceğimizin saydamlığını kaybederek bulanıklaşması ve bunun sonucunda görme kaybına yol açan bir göz hastalığıdır. Kataraktın oluşmasında en büyük etken yaşlanma süreci olmakla birlikte diyabet gibi bazı sistemik hastalıklarda uzun süreli steroid kullanımı, göz travmaları, genetik yatkınlık, bazı göz içi hastalıklar gibi durumlarda da katarakt oluşabilmektedir. Katarakt oluşan kişilerde en büyük şikayet görme bulanıklığıdır. Bunun dışında çift görme, ışıklara karşı hassasiyet, baş ağrısı gibi şikayetler de olabilmektedir. Kataraktın bilinen tek tedavisi cerrahidir. Katarakt ameliyatlarında fakoemülsifikasyon denilen bir yöntemle göz içindeki bulanıklaşan merceğimiz çıkarılmakta ve daha sonrasında göz içerisine bir yapay mercek konulmaktadır. Katarakt ameliyatlarında kullandığımız yapay mercekler farklı tiplerde olabilmektedir. Standart kullanılan mercekler monofokal, yani tek odaklı merceklerdir. Bu merceklerde hastalarımız uzağı net bir şekilde görebilmekte fakat yakın mesafede görme bulanıklığı yaşamaktadır. Yakın mesafe görüşü için de hastalarımıza daha sonrasında bir yakın gözlüğü reçete etmekteyiz. Fakat teknoloji geliştikçe yeni mercekler ortaya çıkmıştır. Bu merceklerden en bilinenleri premium lensler dediğimiz akıllı merceklerdir. Akıllı merceklerde birkaç tür bulunmaktadır. Trifokal mercekler, multifokal mercekler ve EDOF mercekler. Bu merceklerin özelliği uzak, orta ve yakın mesafelerde net bir görüş sağlayabilmesidir. Ve bunun sonucunda hastalarımız gözlüklerden bağımsız bir şekilde gündelik yaşamlarına devam edebileceklerdir. Kullanılan merceklerin her hastaya uygun olup olmadığını muhakkak kontrol etmek gerekiyor. Bunun için ayrıntılı bir göz muayenesi yapmamız gerekiyor. Ayrıntılı göz muayenesinde uygun olan hastalara biz trifokal mercekleri seçenek olarak, yani akıllı mercekleri seçenek olarak sunmaktayız. Operasyon yaklaşık olarak 10-15 dakika sürmekte. Genellikle lokal anestezi altında yapılmakta ve hastalarımız aynı gün içerisinde taburcu olmaktadır. Ameliyat sonrası kontroller ertesi gün olmakta ve hastalarımız 2 ila 3 gün içerisinde gündelik aktivitelerine dönebilmektedir. Bu konuyla ilgili ayrıntılı muayene için sizi Atlas Üniversitesi Hastanesi'ne bekliyoruz.